Evet, longb bizlerle birlikte, nasılsın?
İyi hoş, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ee, daha önce de Beşiktaş'ı mağlup etmiştiniz. Beşiktaş'ın stratejisini kavradınız mı? Çünkü sıralamada onlar sizden üstte. E, hatta liderliğe oynuyorlardı yine. Siz daha aşağıdasınız fakat iki maçtır yine e, onları mağlup ediyorsunuz. Ne söyleyeceksin longb?
Aslında bu her, geçen sene de olmuştu. Bize karşı maç kazanamıyorlar. Neden bilmiyorum ama böyle yani. Sanırım bize karşı fazla çalışmıyorlar, uğraşmıyorlar. Ka- nasılsa kazanırız gözüyle baktıkları için bence bu yüzden kaybediyorlar.
Peki immortoru yine öldüremediniz.
Evet, yukarıda maalesef heyecanıma yenik düştüm. Kalbim izin vermedi, yoksa indiriyordum az daha. Böyle.
<laughs> Bir dahaki sefere diyorsun o zaman.
Evet.
Peki e, hakikaten e, ligi bırakmıyorsunuz.
Evet, lütfen.
Üstlere doğru tırmanmaya devam ediyorsunuz. E, size göre önümüzdeki maçlarda yine sizi en çok zorlayacak, e, en korkutucu takım kim diyebilirsin?
D P.
D P. Peki. E, ben teşekkür ediyorum o zaman sana. Eklemek istediğim şeyler var mı?
Var ama eklesem mi bilmiyorum pek.
Ekle ekle.
<laughs> Peki ben mikrofonu rica edeyim. Arkadaşlar ben Almanya'dan geliyorum, beatbox yapacağım. Şöyle söyleyeyim. Çok fazla eleştiri yapıyorsunuz. Oyunu bırakmayacağım. Ne derseniz deyin, devam edeceğim. Daha başlamadık bile.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir alkış alalım falan diye. Sizdeyiz Scarlett tekrar.